Artık son akşam sayılır. Yarın akşam eşim Türkiye'ye dönecek. Şimdi biz de evin çatısına çıktık, terasa.
Kafe, kafe.
Evet. Valla eşim ayran içiyor. Şov ayran. Şov ayran.
Ayran.
Evet, ayran içiyor.
Ayran.
Yoğurtu beğenmedi. Bak bak, yoğurdu beğenmedi. Böyle hani ekşimtırak falan diyor, tamam mı? Ulan su koyduk içine. Alt üstü su ya, başka bir şey değil. Ayran oldu. Ayranı seviyor. Dedim çay demleyeyim mi dedim ya da işte hani kola mola bir şey içer misin filan böyle. Yok dedi, ben ayran içeceğim. <laughs> Ayrancı oldu çıktı vallahi yine. Aldık çerez merez bir şeyler var böyle. Allah ne verdiyse çok şükür. Böyle çıktık sakin böyle serin de bir hava, güzel de bir hava var. Üzüm gösteriyor ya. <laughs> Üzüm hastası o derece. Oturduk şimdi işte. Öyle dedik bir muhabbet edelim, sohbet edelim. Öyle oturuyoruz vallahi. Keyfimiz yerinde çok şükür. Biraz yorulduk. Günler birazcık böyle azdı. O yüzden koştur koştur oraya git buraya git filan ama iyiyiz yani. Şimdi dinleniyoruz. Biraz sohbet muhabbet edelim. Yarın işte biraz daha gezeceğiz. Ondan sonra da birkaç alışveriş filan. Sonra da gece inşallah gidecek işte. Sonra da ben de Endonezya'ya gidiş dönüş tarihini artık bekleyeceğiz beraber. Hayırlısı diyelim. Hadi iyi akşamlar arkadaşlar herkese.